Altın piyasasında son dönemde yaşanan hareketlilik yatırımcının aklını karıştırıyor. Son dönemlerde yaşanan hareketliliğe ilişkin Kuyumcular Odası Başkanı Nuri Koç T V kırk bire konuştu. Başkan Koç, A B D Merkez Bankası'nın faiz artırımı ve Türkiye'nin jeopolitik konumunun piyasalarda hareketliliğe sebep olduğunu belirterek altın her zaman yatırımcı için güvenli bir liman olmaya devam edecek ifadelerini kullandı.
Altın biliyorsunuz pandemiden önceki iki yüz elli iki yüz yetmiş fiyatından beş yüz elli altı yüz lira çıkmıştı. Sonra pandemiden sonra bir düzeltme yaptı. dört yüz lira tekrar düştü. T L olarak söylüyorum. Sonra tekrar malum geçen sene yıl sonuna doğru işte binlere çıktı. Sonra kur korumalı mevduat hesabı kararıyla altın kısmen sekiz yüz dokuz yüz lira ve bu aralarda bin lira bandında geziniyor. E şimdi altının bir Türkiye'deki e, serüveni var, yükselme serüveni. T L olarak hesapladığımızda e, son yaklaşık yılbaşından bugüne bin lira civarında sıkıştı altın. Yani yön veremiyor kendini. Yön verememesinin ana sebeplerinden bir tanesi e, dış etkenler ki şöyle Amerika Merkez Bankası'nın faizleri arttırması ile, daha doğrusu piyasadan faiz artırarak dolar toplamasıyla paranın e, altın gibi ve diğer emtialara gitmemesi sebebiyle bu, bu altın, özellikle altından bahsettiğimiz için altın ons fiyatı bin dört yüz lira, şey bin altı yüz lira kadar, bin altı yüz otuz, bin altı yüz kırklara kadar düştü. Dolayısıyla bir şu anda altının artmamasının ana sebebi dünyadaki e, piyasa yapıcıların aldığı karar, yani merkez bankalarının aldığı faiz arttırımıyla alakalı e, endeks endeksin doların değerlenmesi, emtiaların değerlenmemesi diye açıklayabileceğimiz.